Kahramanmaraş merkezli 7.7 ve 7.6'lık iki büyük deprem sonrası birçok kurum ve kuruluş tarafından gerçekleştirilen yardımın toplanması amacıyla Haluk Levent'in Ahbap'ı da kripto paralarla bağış toplayacağını açıklamıştı. MASAK'ta yaptığı görüşme sonrası gerekli izinleri alan Haluk Levent, 7 Şubat'ta paylaştığı cüzdan adreslerine stabil coin göndererek bağış yapabileceğimizi belirten bir tweet paylaşmış, buradan gelen yardımların harcamasıyla ilgili makbuzların da paylaşılacağını belirtmişti. Kripto para bağışı için ERC20, BEP20 ve Avalanche cüzdan adresleri de kendisi tarafından paylaşıldı. Sonuç olarak deprem için Haluk Levent tarafından düzenlenen afet yardımı çalışmalarına 1 milyon dolar bağışlayarak en fazla destek veren kurum Avalanche Vakfı oldu. Diğer yandan Ethereum kurucu ortağı Vitalik Buterin yapmış olduğu 1 Ethereum, yani yaklaşık 1700 dolarlık bağış sonrası büyük tepki çekti. Bunun üstüne NFT sanatçısı Murat Pak, Vitalik Buterin'in gönderdiği 1 ETH'lik bağışı geri gönderdi. Aldığı tepkilerin ardından Ahbap'a 99 Ethereum daha bağış yapan Vitalik Buterin, Anka Relief'e yaptığı 50 Ethereum haricinde toplamda 100 Ethereum bağışlamış oldu. Peki cüzdanlarda şimdiye dek ne kadar bağış toplandı? Haluk Levent'in paylaştığı kripto para bağış adreslerine ulaşan bağış miktarı 4.891.778 dolara ulaştı. Bu da 100 milyon liraya yakın bir değere tekabül ediyor.